Başladık. Bu lekeler ne biliyor musunuz? Bir karımın, bir benim önümde. Başımdaki kaşıntılardan belli. Bu kedi büyücüsü hokkabazı su borusunun üstüne sıçtırtabilen bütün kedileri buraya kedi dayattı. Uyurken parazit sokmak için. Onun işareti bu. Boklarda görüyoruz. Ve bunlar neden sayısız kedi sürekli sürekli aynı yerlerde? Onu da belirteyim. Bu parazitleri, sinekleri, toz kadar ve diğer şeyleri ebedi değil yani. Kısa vadeli hayatları var. Sürekli yenilemek zorundalar. O yüzden 24 saat durmadan bunları kullanıyorlar. Aynen o şekilde bu çalışma alet odasının içinde sayısız sinekler vardı. Çünkü hayvanları oraya gönderiyorlar. Orada depoluyorlar. Pislikleri noktaya bıraktıkları gibi bu yaratıkları da yönetiyorlar. Hiç şüphe yok. Sayısız kez yaşadım. 25 senedir başım kaşıntı içinde. Nedeni budur. Bunların lideri de belli. Siyonist lideri, bok şampiyonu. Ve girince hazırlama kahkaha gibi o kent lokantasının önünde tam geldiğimiz zaman kahkaha gibi. O kent lokantasındaki kahkahayı nereden hatırlıyorum ben? Aynısı. Burada döktükleri sayısız sümüklü böcekleri keşfedip kaldırırken gelen aynı kahkaha. Noktaya pislikle adrese teslim parazitler. Evet.